Sağ A S Aleykümselam. <sighs> Hoş geldin. Öyle. altmışlar gece. Bir video bunu bugün bunu inceleyeceğiz. Hoş bulduk kanka. Sana da. Şimdi arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz chat. Poppy Playtime'dan evet. İki tane videomuz var ama önemlisi en önemlisi bu. iki dakikalık bir V H S videosu attılar. Bugün bunu inceleyeceğiz. Şimdi abi Let's tıkı kutu bin dokuz yüz doksan. Şu toplulukta bir şey var mı? Yok. Şimdi chat, bu video gece yarısı gelmiştir. Gelmiş bildiğim kadarıyla on bir saat önce. Allah Allah, Poppy falan masa bile merak ettim. Okey.
Bakalım nasıl bir videomuş. on bir saat önce yayınlanmış, yani gece yarısı gelmiş gibi görünüyor. Bildiğim kadarıyla.
Hepsi burada gel. Selam yüz elli koduyla ilk alışveriş özel yüz elli T L indirimi kaçırma.
Bir izleyelim, konuşalım bakalım. Ne var ne yok. Sonra Instagram'a geçeceğiz. Instagram'da videomuz var. Ben de Minecraft'ta falan iki mekanı inşa ediyordum. İyi, kolay gelsin kanka. İyi yapılar. Şimdi chat. İzliyorum.
What is your name?
Catnap. Sağ kanka, rica ederim.
What is your experiment number? Can you tell me who you are?
Oo. Ne diyor yazı Catnap dedi. Aa. Fransız virgül nüfus kabul sekiz. Ne oldu oğlum? Of.
Feels weird seeing them like this.
Like what?
Like feral?
Aa.
I, I don't know. I, I hardly recognize them.
Preston, if I didn't know you, I'd say you sounded like a new guy.
Çok havalı. Aynen.
Does it ever bother you the way they act after
dokuzda alaka. Catnap. Bekle. Smiley Curtis. Ne oluyor lan?
No, not really. The work's important.
Vay be Catnap. Total Triangle kırk dokuz kırk dokuz ders. Kıvı.
I know it's important.
Catnap versus halüsinasyonlar.
Well, a cost.
Vay be.
You just can't dwell on it. The trick is to stay focused. Besides, Grace's treatment plan here works. one one eight eight won't be feral for long.
Ne yaptıklarını ben de anlamadım ya. Arkadaşlar.
What is your name? What? Uh, yes, your name, please.
Ne oluyor lan? Bu Catnap mi? Dur bekle, bu, bu, bu kim lan? E, bu Catnap. Başka bir şey sandım ben bunu.
Haydi. Trempet out ko Scott. Aha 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 aha. Ve Catnap Catnap'in hikayesi. Ne anlatan bir V H S gibi bir şey. Bu. Allah Allah. Ben ne aldım bu işte şimdi. Videomuz böyleydi. Şimdi Catnap'in hikayesini anlatan bir V H S. Geç. Benim. Şimdi Instagram'daki videoya geçelim. Instagram'da Instagram. Ee, Mob Entertainment. Ee, o, o ürkütücü video ne? O video, o ürkütücü video. Bekle, o başka hesaplarda. O hangi hesaplarda? Playtime nokta com muydu adı? Chat. Ha bu. Ha bu chat. İzlemesi korkutucu biraz. İzlemesi çok korkutucu. Yani çok korkutucu değil ama ürkütücü. Çocuğa da deney yapılmış. Aga be. Konuşacağız arkadaşlar, bekleyin. İzlemeye korkuyorum. İnşallah bekle. Chat. İzleyelim bakalım. Bu ne abi? Abu abu abu. <laughs> Ya böyle. <laughs> Ürkütücü bayağı. Ben bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar. Chapter beş var ya. Öyle fena yakacak ki. Adı.
Ne yapalım? Hiç konuşasım da yok ya. Reşet. Yorgunum. Catnap'la alakalı bir satmışlar işte. Yer açayım izleyek dedim. Ama bir de bir bok yok ki ya.
Can you tell me?
Bekleyin, bunları Türkçe'ye çevirsek olmuyor. Dedim ki Türkçe'ye çevirsek bir baksak diyeceğim ama yok. Neyse arkadaşlar, ben kapatıyorum. Ee, inceledik. Videosu gelir belki ya. A R J artık başladık arkadaşlar. Resmi olarak A R J'miz başladı. Videolar çatır çatır gelecek. Bence bu güzel karakteri pozitif. Bence de. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.